Hepiniz yepyeni bir videoda hoş geldiniz arkadaşlar. İstanbul sunucusunda cızbız yapıyorlardı.
İşte bu. Bugüne özel bu.
Ve hemen hemen bir gün boyunca İstanbul sunucusu yoktu.
Ben bir yıl karımız.
Ve diğer sunuculara da girdiğinizde de paket lose sorunu vardı. Ve bu da rekabetçi oynamanıza engeldi. Ama kaptan öyle bir sunucu buldu ki paket lose yoktu ve yetmiş beş seksen pingle bu maçı taşıdı. Şu an neden sadece kafamı görüyorsunuz biliyor musunuz? Çünkü üstüm çıplak.
Hey.
Paket kaybıyım. Bakalım rekabetçi de Madrid'de nasıl oynayacağız? Hadi bakalım. En son Madrid'e girdiğimde Arda Güler transfer olmuştu. O sıra girmiştim Madrid'e. Benjamin kardeşim öyle site tutulmaz. Wow, yetmiş ping headshot. Ne yapıyorsun oğlum? Sen ben misin? Amına kafaya koyuyordum ha vallahi bıçağı. Hadi lan Clove. Aa aşkım sen misin? Gel gel. Oğlum babaya görüyor musun babayı yani? Sunucu falan işlemiyor babaya ya. Bloklama. Evrim bloklama evrim.
Bloklama amına.
Daha hala.
Hadi be. Vay benim nikah. Nice. Nasıl kazanacağız biz bu maçı? Half H P Oman. İşte bak pingi gördünüz mü? Ping'ten. Normalde mermiler tıp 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 giderdi ona da. Uuu Jet one tap attı. İnanılmaz. Let's go, let's go. Haydi haydi haydi. Hadi aldık mı maçı? Salak oç sene. Yani... <laughs> Ne yaptı lan çocuk? Neden vuramadı beni acaba? Ya da ben mi çok iyiyim?
Neon sen neyin tribindesin?
Neyin tribindesin derken?
Niye İngilizce konuşuyorsun amına?
Neyi?
Türkçe konuşsana.
Madrid sunucusundayız ya bir tane.
Bize ne artık burası bizim server amına.
Ya sabır ama.
Eldim alta.
Main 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 main.
Let's go. Let's go. Babaya ping işlemiyor oğlum. Hayırdır la bunlar? A M'ni saldı mesela. Yapmaması gereken bir hareket. A M'den Cypher lurk atacak. Ya şu oyunu var ya bu kadar biliyorum ama one short. Bak oyunu biliyorum ama takım hiç yani bir yeri holdlama yok takımda. Olsa hadi lan. Helal lan Benjamin. Ah lan Benjamin. Evet bu lavuk da elinde Odin ile. Oh lan. N C. Helal aşkım. Vay pezevenk sana. Siktir be. Helal oğlum be. Benjamin helal. Açıldı açıldı bu çocuk. Hayır. Allah'ın jet bu eli. Ulan ya sattık. Sattık. Gidip çözsek var ya.
Paket kaybolmadı mı? Oldu mu? Güzeldi.
Ha jet bu eli verdi. Oldu lan öyle. Helal lan sana yenik. Steps'e. Sen, sen kimsin oğlum? Kaç kere öyle vuruşum var pezevenk. Çık. Ay.
Lan bok göndermiş adam.
Kafasının üstünde kaldı mermi, gördünüz mü? It's one H P Neon, one H P, close right. Nice step. Cypher A. Hemen garden. One short.
Şortum var.
Çok darlandım, çok darlandım. Çok darladılar beni pezevenkler. Madrid kötü evet, ping çok ya. Madrid'de ping çok ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oynuyoruz. Ping azken oynasam burada kırk vururmuşuz herhalde.
Aynen aynen.
Two heaven, two heaven. Lan is long. Bizim çocuğa cehennemi yaşattı arkada. Nice. O pezevenk nasıl ölmez ya? Hı. Ben neye öldüm ama? Oha! Yukarıya sprey çekti çocuk.
Neymiş lan?
Heaven. Aa.
Oğlum orada drone mu açılır?
Kimlerle oyun oynuyoruz ha? Allah seni. Ya.
Abicim beni bir bırak.
Aha birebir. Hadi lan Benjamin Franklin. ona sekiz olsun bizim olsun. Allah kahretmesin.
Ne yapıyorsun sakin?
Ölecek, ölecek ya. Aa aldı lan hele, helal olsun. V P diyek bari.
İyi iyi iyi. İyi, güzel güzel.
Ömer Bey.
Helal olsun. üç tane mid var. Beni beklemişler pezevenkler. Bu eli alsınlar çok iyi ya. ona dokuz. Hadi lan Jet. on ikisin bir yirmi otuz yapman lazım. Oo, herkes öldü. Benjamin Franklin. Nice man, good job. Şu Benjamin ya işi çözmüş. Neyse bir tane vurduk çıkalım.
Veremem şu an.
One's behind. Lan kayarak da headshot. Helal. Nick basıp helal dedim ya. Helal aşkım, nice. Dead side. Ya Jet'i vururken bana beni öldürdü Karamelo ya. Oğlum orada drone açma lan, ne yapıyorsun? Kafayı yiyeceğim, drone açtığı yere bak. He's going main, he's going main. One's main. Last main. Nice. Let's go, let's go, let's go. Bu da bir tane bir şey ezberlemiş. elli turdur şuradan ne atıyor merak ettim ya. Ne oldu dostum, öyle değil, böyle açılırlar. Can you break the trap? Malok seni. Sen de gel buraya, sen de buraya gel. Gördün mü lan adamı? Helal, let's go. Böyle bir kayıyorum ben şuraya. Ne oluyor lan? Cypher Heaven. Abi şunu ölmemem lazım işte benim ya. Hadi lan alın bu eli. Hadi lan alın bitirin, alın bitirin haydi. Baba gerekeni yaptı. Helal oğlum. Madrid'de seksen pingle kaptan winliyor mu? Ananı arvadını flash. Yapma, yapma. Kazan dostum. Helal lan sana, aldık. Vallahi aldık. Ez. <laughs> Let's go. Ay ay ay. Baba adam yedi entry almış seksen pingle, ben bir şey demiyorum.
Hey.